Hacer,
Buyurun Semra Hanım.
şu yanımızda çalışan kız. Mine. İş başvurusu sırasında biz onun ev telefonunu almış mıydık?
Evet.
Ha güzel. Ne yapıyor şimdi Mine? Hasta bir kardeşi vardı. İş bulmuş mu?
Bir kafede çalışıyor diye duydum.
Evde başka çalışan var mıymış?
Üvey annesi var. Gündeliğe gidiyormuş. Ama babası ne iş yapıyor bilmiyorum.
Allah kolaylık versin, ne diyeyim.
Kahvenizi yapayım mı?
Aa, yok içmeyeceğim. Bugün çok işim var. Ben çıkıyorum.
İndirim isterseniz çok az bir şey yapabilirim. Ben de emekli edebiyat öğretmeniyim. İstanbul'un gürültüsüne katlanamıyorum artık. Burayı kiraya verip Muğla'ya yerleşeceğim. Oğlum da orada. Yeni çocuğu oldu. Torunumu gözlerimin önünde büyüteyim istiyorum. Hem de...
Tutuyorum.
Hemen karar verdiniz mi?
Evet. Ne zaman taşınırsınız?
Toparlanmam 15 gün sürer herhalde.
Evi bütün eşyalarıyla kiralamak istiyorum.
Anılarım var ama bu evde, bu eşyalarla.
Bu anılarınızı karşılar mı?
Bu çok para.
Giysilerinizi de bırakın. Sadece şahsi eşyalarınızı alıp ayrılın buradan. Yarın taşınmış olmalıyım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.